Abimiz daha önce almış, 2 yıl önce almış. Lamos maskeyi 5 tane tüy yok edici hemen bırakıyoruz. Yurt dışı kargo ile siparişi gönderiyoruz arkadaşlar. 2 yıl önce almış. Birazdan onu telefona bağlayacağız arkadaşımızı. Biraz sonra bağlıyoruz arkadaşlar. 5 adet tüy yok edici, bir adet maske almış. Birazdan arıyoruz. Evet, arkadaşımıza gönderdik. Tamam abi, gidebilirsin abim benim. Yurt dışı kargo güven taşıyor. Arkadaşı bir arayalım. Geç bize izin verecek herhalde. Bir arayalım. Habersiz olmasın. İzin veriyor mu? İsmini telefonu yayınlayalım. 2 gün önce istemişti daha önce arkadaşımız. Önce bir izin alalım. Ondan sonra çekime devam edelim. Ona göre. Arkadaşlar, arkadaş geç müsait değil artık. Meşgul. Kendisi söylemiştim çekeceğim. Yani ürün gerçekten harika arkadaşlar. Tüy yok edici losyon demek ki iyi ki alan bir daha alıyor. Gerçekten süper bir ürün arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar yazdık daha önce. Mesela 2 yıl önce almış eski müşteri diye. Burada yani arkadaş 5 adet tüy yok edici losyon, bir adet de maske gönderdi ki eski müşteri ona tüy yok edicinin gerçekten iyi olduğunu aradan 2 yıl geçip tekrar istediğini bize söyledi. Biz de az önce yurt dışı kargoyla gönderdik. Lamos maskeyle birlikte yani. Gerçekten arkadaşlar dünyanın en etkili ve tek doğal losyonu diyebiliriz. Biz bunun hani paylaşımını yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar en iyisidir. Biz buna dünya geneli en iyi saç losyonumuz da zaten Brezilya, Arabistan kullanan da var arkadaşlar.
Yakışıklı kardeşimiz ilk kez
Bakın arkadaşlar, yani biz bir nevi sosyal medyayı iyi kullanıyoruz.
Здравствуйте, это Косметик Банк. Здесь производят очень хорошие
Dünyanın en iyi tek tüy yok edici losyonu diyebiliyoruz.
препараты, которые естественным путем может
Tüy yok edici losyon arkadaşlar herkese tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Ver.